Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çaktı sillesini
Sillesini felek misali.
Ah kara yazı, buralara buralara yaz günü kar yağıyor
Yağıyor canım, ölene kadar seni bekleyemem.
Ona buna benzemem, oyuna gelmem, ölene kadar sana söz verem. We don't need no education. Doctor, doctor, kids alone. Hey doctor, leave them kids alone. Buralara, buralara. In the classroom.